Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün köpeklerimle yine güzel bir orman yürüyüşüne çıktım ama burada sanırım bir şeyler var. Köpekler deli gibi sağa sola koşuşturup duruyor. Ateşi açtım. Zümrüt, Ferman, Kontes'i de açtım arkadaşlar. Çünkü geçen gün Kontes'le Zümrüt birbirine girmiştiler yani bir vukuat çıkmıştı. Tekrar araları düzelsin diye öyle hem de birbirine tekrar alışsınlar diye ikisini beraber tekrar açtım. Birbirine alışmaları lazım çünkü. Sabahın erken saatleri arkadaşlar, ormanda bir hareketlik var yani, bunun farkındayım ama ne olduğunu hala göremedim açıkçası. Çünkü Zümrüt, Kontes onlar alt taraftan şöyle şuradan ormana doğru girdiler. Çok da sık olduğu için çok fazla göremiyorum açıkçası. Ama bir şeyler olduğundan eminim. Hala görünürde yoklar. Yani şuradan biraz zor olacak ama şuradan aşağı ineceğim arkadaşlar. Köpeklerin gittiği yere doğru. Çünkü uzun zamandır beraber açmıyorum tekrar. Böyle birbirine alışsınlar diye tekrardan açtım. Ateş de bu taraftan geldi. Onlar nerede onları göremedim. Ne var oğlum orada ya? Şimdi ateş de oraya doğru gidiyor. Acaba ayı falan mı var, kurt mu var, domuz mu var? Yani çok sık orman olduğu için buralarda her şey çıkabilir arkadaşlar. Yerde çok kötü. Bayağı bir dik yer. Kayarsak dereye kadar yuvarlanırız herhalde. Bir de bunun geri çıkması var.
Köpeklerden de çok uzak durmak istemiyorum çünkü bazen sorun çıkabiliyor. Yani Kontes ve Zümrüt bile birbirlerine o kadar alışmışken geçen gördünüz bir sürdüler, koku aldılar ve bir anda birbirine daldılar. Müdahale edebilmek için yakın olmak gerekiyor ama şöyle de bir durum var. Yani bir şey varsa bu ormanda şu anda bir yabani hayvan falan. Evet, şurada bakın. Tam gördüğüm anda kayboldu ama tam şuradan bir domuz geçti arkadaşlar. Karşı tepenin oradan. Ha, bakın bir tane de tam orada. Bakın. Köpekler boşuna öyle yapmamışlar arkadaşlar. Bakın tam şurada. Bakın bir tane daha çıkıyor tepeye doğru. Evet, domuz sürüsü varmış arkadaşlar. Bakın tam tepede duruyor. 3 tane görebildim. Bu muhtemelen sürüdür. Tekrar peşinden çıkacaktır diye düşünüyorum. Belki de diğer sürü önden gitti. Biz geride kalanları mı gördük onu da bilmiyorum. Çünkü çok geç fark ettim. Kontes! Kontes bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi anlaşıldı niye böyle tedirgin oldukları. Domuz sürüsü varmış. Zümrüt hala görünmüyor. İzlerini sürüyor olabilir. Gel bakayım, gel bakayım aslanım benim kızım. Aslan kızım benim, aslan kızım. Sen domuz mu kovaladın yavrum? Oy, yoruldun mu sen kızım? Yoruldun mu sen kızım? Ne oldu sana? Ne oldu? Tamam, tamam. Dinlen biraz. Dinlen, dinlen. Ayka da burada. Zümrüt, Ateş, Ferman. Onlar hala kayıp. Bura büyük bir dere olduğu için, vadi olduğu için muhtemelen o derede, vadide olabilirler arkadaşlar. Kokularını, izlerini alıp çünkü o tarafa doğru indiler. Domuzlar tam şu karşımızdaki tepeden çıktı. Onlar hala görünürde yok. Ayka, sen de mi ekibe katıldın kızım? Aferin benim kızıma.
Domuz sürüleri çok fazla var buralarda arkadaşlar. Yani bazen isteksiz olaylar da oluyor. Tabii ki köpekler de kovalıyor. Bazen yakaladıkları da olabiliyor. Mecburen yani köye geldik ki köpeklerimizi açalım, gezdirelim. Burada da köpeklerimizi açamayacaksak yani köye gelmemizin bir anlamı kalmaz. Mecburen bazen böyle kötü talihsizler oluyor. Daha önce öyle bir şey olmuştu. Domuzu yakalamıştılar. Küçük bir domuzdu. Ama tabii biz de yabani hayvanı zarar görmesini istemiyoruz tabii ki ama maalesef bazen doğanın döngüsü böyle şeyler oluyor. Ateş de geldi. Yoruldunuz mu oğlum? Yoruldunuz mu oğlum? Ay kıyamam ben sana lan. Şikayetçi seni. Ferman ve Zümrüt hala yok. Onlar da birazdan çıkarlar bir yerlerde. Hani bir şey oğlum? Zümrüt! Sürüyü tam olarak göremedik arkadaşlar. Kaç tane domuzdu? Net göremedik. Ama 3 tanesini tam şu tepeyi aşarken gördüm. Hanimiş oğlum? Gel, gel, gel. Hava da bayağı sıcak bugün. Gelin bakayım, gelin aslanlarım benim aslan. Yoruldunuz mu lan siz? Yani insanın yanında böyle aslan gibi köpekler olunca gerçekten ormanda da, arazide de, istediğin yerde de rahatlıkla dolaşabiliyorsun. Çünkü köpeklerime çok güveniyorum arkadaşlar. Yani Ateş olsun, dişilerden Kontes olsun, Zümrüt olsun, hepsi birbirinden üstün köpekler. Hepsi de çok cesaretli. Çok da seviyorum onları. Aramızda çok güzel bir duygusal bağ var aramızda açıkçası. Yani onlarla böyle anlaşabilmek, onların senin ne dediğini anlayabilmesi veya senin onların ne demek istediğini anlayabilmek çok güzel bir duygu. Bu da tabii ki sevgiyle büyüyen bir şey aramızdaki. Heh, Ferman da çıktı arkadaşlar. Ferman da oradan geliyor. Muhtemelen Zümrüt de buralarda bir yerdedir.
Şurada ileride tam hareketlendiler. Muhtemelen böyle dereye doğru köpekler kovalayınca karşı yamaca çıktılar. Bu tepenin arkasına doğru açtılar. Tabi ondan sonrası yine bayağı sık bir orman. Görmek mümkün değil. Ekip tamam, bir tek Zümrüt kaldı. Şimdi biz şöyle yola doğru çıkalım. Onu da görmeye çalışacağız. O da peşimizden gelir. Aferin. Hadi bakayım. Evet, mükemmel bir ekip çalışmasıyla domuz sürülerini bölgemizden uzaklaştırdık arkadaşlar. Yani Zümrüt'le Kontes'in tekrar birbirlerine böyle iyi alışmaları lazım. Çünkü gerçekten ikisi de muhteşem kangal örnekleri ve çok cesurlar. Özellikle yabaniye karşı çok iyiler. Çok da güzel anlaşıyor arasında ama işte bazen bahsettiğim gibi böyle tatsız olaylar oluyor ama şu anda araları tekrar düzeldi. Çünkü domuz sürüsünü kovaladılar. Ekip çalışması yaptılar. Muhteşem de bir ekip çalışması oldu bence. Yani her biri bir taraftan sardı. İzlerini, kokularını aldıktan sonra dağıldılar. Sürü iyice uzaklaştıktan sonra geri döndüler. Gel. Ateş. Aferin benim oğlum. Aslan oğlum benim. Ferman da yanlarında bayağı şeyler öğreniyor arkadaşlar. Yani böyle cesur köpeklerle, böyle kurtçul, yabani çok iyi bilen, çok iyi giden köpeklerle gezdiği için o da emin olun ki çok fazla şey öğreniyor. Onlardan hep peşlerinde, hatta demin de gördünüz. Zümrüt'ten önce gelen oldu. Yani bayağı bir sürüyor. Bayağı bir iyi alıştı. Aferin benim oğlum. Aslan oğlum aslan. Ateş zaten her şeyiyle mükemmel bir köpek arkadaşlar. Cesaretiyle, kurtçuluğuyla kendini kanıtlamış. Tamam, bazı ufak tefek hatalar var. Bunu en başından beri söylüyorum. İstediğimiz tam saf kangal değil arkadaşlar. Yani fenotip olarak eksiklikleri var tabii ki ama karakter olarak muhteşem bir kangal. Zaten annesinde veya babasında ufak bir bozukluk olduğunu daha önce söylemiştim. O yüzden böyle fiziksel hataları var ama onun haricinde çok karakterli, çok cesur, çok da kurtçul, yabaniyi de çok iyi giden bir köpek. Bu olması zaten her şeye bedel. O yüzden Ateş en favori köpeklerimizden biri. Yavrularını almak istedik. Yaşlı dişiyle eşleştirdik, olmadı. Daha genç ama elimizdeki dişilerden biriyle tekrar eşleştireceğiz yavru almak için. Tabii ona daha karar vermedik hangisiyle olacağını ama elimizde çok güzel Dişiler var. Hatta muhteşem ekibimiz var. Onlardan biriyle ateşi de eşleştireceğim. Yani soyunu, yavrusunu devam ettirebilmek için. Dişilerimiz çok daha ateşe göre çok daha orijinal kangal oldukları için yavrular da ıslah edilebilir yani arkadaşlar. Fizik, karakter olarak zaten şüphe yok. Ama dış görünüşüm olarak da çok güzel kangallar alabiliriz. Yani zümrüt gibi bir dişiden veya kontesten olsun, bozkızdan olsun, kurt kuzdan olsun. Değil mi oğlum benim? Aferin benim oğluma. Aslan aslan. Sen neymişsin be oğlum? Lider lider. Bakalım ilerisi için. Onun için de düşüncelerimiz var tabii ki. Tabii bu ara değil. Bu ara çünkü yavrularımız çok fazla. Köydeyim de imkanlar da kısıtlı. Yani her zaman şehre falan da inemiyorum. O yüzden bakımları da çok zor emin olun. İşte sahiplendirebilirsek, biraz azaltabilirsek daha rahat edeceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı inşallah. Güzel bakacak kişilere bir an önce yavrularımızı sahiplendiririz. Domuzlardan eser kalmadı. Muhteşem bir ekip çalışmasıyla domuz sürüsü geri püskürtüldü arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Bakın Kontesle Zümrüt hiçbir şey olmamış gibi bugün iyi. Anlaşıyoruz çok şükür. Ne var oğlum orada? Hava çok sıcak olduğu için erken döneceğiz arkadaşlar. Bugün böyle biraz geç kaldık. Bahçede işlerim vardı. Onlarla uğraştığım için sıcağa kaldık. O yüzden böyle erken dönüyorum. Zaten videoları daha çok sabah serinlerinde veya akşam serinlerinde çekmeye çalışıyorum. Çünkü mevsimin en sıcak olduğu dönemler bu ara. Daha dikkat etmek lazım. Allah'tan buralarda su bol. Yani köpekler istediği zaman suya, derelere girebiliyorlar. Öyle bir avantaj var. Yoksa bu sıcakta hiç çekilmez yani. Değil mi lan? Aslan oğlum benim, aslan. Fermanla alakalı çok umutluyum arkadaşlar. Yani Derman'a en çok benzeyen yavrusu bu. Hem de onun gibi muhteşem bir fiziği oldu. Daha da büyüyecek, daha enik. Şimdiden neredeyse ateşe yetişmiş. Bakın nasıl iz sürüyor. Buradan geçmişler domuzlar. Bakın arkadaşlar Ferman. Gel bakayım gel. Muhtemelen buradan gelip böyle gittiler. Çünkü bakın buralarda hala kokular olduğu için izlerini sürüyorlar.
Zor oldu ama böyle yavaş yavaş da olsa bir şekilde birbirlerine alıştırdık. Tabii daha hepsini alıştıramadık arkadaşlar. Her fırsatta da söylüyorum. Hepsi birden olmuyor. Muhakkak bir sorun çıkıyor. Bu sıcaklarda, bu şeylerde de hayvanlarımızın yara almasını tabii ki istemeyiz. O yüzden böyle kısıtlı kısıtlı açıyorum. Hayka, Hayka'ya da iyi alıştılar. Gel bakayım. Hadi. Evimize yaklaşıyoruz. O yüzden ateşi ve dişilerden birini bağlamam gerekecek. Çünkü bahçedeki köpeklerle sorun olabilir. Değil mi lan? İşkayetçi seni. Gel bakayım, gel bakayım, gel, gel, gel. Kontes muhteşem bir şey arkadaşlar. Yani bilmiyorum, anlatmayla bitirilmez. Belki bazılarına böyle çok abartıyormuşum gibi geliyor ama emin olun çok yabani, aşırı sert. Köpeklere karşı da öyle. Sonuçta Bozo'nun kızı arkadaşlar. Bende bir yaşlı Bozo vardı. Onun kızı. Orijinal bir kangal. Hem de at kafalı yani böyle. Tamam mesela Zümrüt de orijinal kangal ama daha böyle incemsi. Fiziki olarak, boy olarak güzel ama at ağızlı değil yani. Böyle bu tam bir at ağızlı. Kalın ağızlı. O yüzden Kontes'in yavrularını bol bol üreteceğiz inşallah. Daha genç. Bir kez doğum yapmıştı getirdiğim zaman arkadaşlar. İzleyicilerim, eski izleyicilerim bilir, eski videolarımda da var. Daha tahminim 2 yaşlarında. Hadi oğlum gel. Eve yaklaştığımız için videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bana destek olmak için videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.